Herkese merhabalar. Bugün Türk geleneksel mutfağının vazgeçilmez tatlısı olan fırında sütlaç tarifi ile karşınızdayım. Öncelikle tenceremize üç yemek kaşığı pirinç ve bir su bardağı su ekleyip pirinçler suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ardından bir buçuk litre süt, bir paket krema ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine bir buçuk su bardağı şeker ekliyoruz ve şeker iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonrasında ayrı bir kasede bir adet yumurta sarısı, üç yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı su ekleyip iyice karıştırıyoruz ve kaynayan sütümüze yavaş yavaş karıştırarak ekleyip kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak ısıya dayanıklı kablarımıza sütlacımızı dolduruyoruz. Fırın tepsimize diziyoruz ve kabımızın yarısına gelecek şekilde su dolduruyoruz. iki yüz elli derece fırında, fırının üst rafında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Tam kıvamında sütlaçlarımız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tam kıvamında tarifler için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.